Ürkütücü ve heyecanlı şeyleri seviyorsanız, ay, ama sürpriz bozanlardan nefret ediyorsanız, işte size kabus gibi bir oyun. Bu oyun sıradan bir korku oyunu değil. Karanlık sırlarla ve gölgelerle dolu, çarpık bir hikaye. Perili bir evde mahsur kalmış, tek başına bir hayatta kalma mücadelesi veriyorsunuz. Her oda hikayenin bir parçasını saklıyor. Ve inanın bana, duvarların bile gözü var. Ama sadece hayatta kalmak yetmiyor. Bu evin karanlık geçmişini ortaya çıkarmalısınız. Burada kim yaşamış? Onlara ne olmuş? Ve neden hala izleniyor gibi hissediyorsunuz? Her köşe bir ipucu saklıyor. Duyduğunuz her ses gerçekliği sorgulamak.